RX-7 sadece bir spor araba değil, otomobil dünyasının gerçek bir ikonu. Peki onu bu kadar özel yapan neydi? İşte RX-7'nin efsane olmasının 3 temel nedeni. RX-7, özellikle 3. nesli olan FD kasasıyla 90'ların en aerodinamik ve estetik spor otomobillerinden biri haline geldi. Uzun kaputu, alçak yapısı ve kusursuz oranlarıyla bugün hala hayranlık uyandırıyor. RX-7'nin kalbinde, klasik pistonlardan farklı olarak döner, rotary motor yer alıyordu. 1.3 litrelik bu küçük motor, hafifliği sayesinde otomobile mükemmel bir denge ve sürüş keyfi sağladı. RX-7'yi rakiplerinden ayıran en büyük özellik buydu. RX-7, Fast and Furious gibi filmler ve oyun dünyasında kazandığı ünle adeta kültleşti. Tutkulu hayran kitlesi ve modifiye potansiyeli, onu efsaneler ligine taşıdı. RX-7, bir dönemin ruhunu taşıyan, motor sporları ve sokak kültürünü birleştiren eşsiz bir efsane. Sence RX-7 mi, yoksa Supra mı? Yorumlara yaz.